Arkadaşlar merhaba kanalımıza hoş geldiniz. Fenerbahçe Kasımpaşa maçındayız. Ne oldu? Şey Fenerbahçe Kasımpaşa maçındayız. Aslanlar. Ver pası. Devam. Hiçbir şey yok. Devam. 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 Çık abi hızlı. Vur kaleye artık ya. Sıçanlar, Sıçanlar. <gülüyor> <gülüyor> Güzel bir orta Kork lan Çok iyi lan, yürü. Yürü. Az güzel bir orta. Oğlum. Vur lütfen vur. Lan Hakan Mert Mert Hakan ne yapıyorsun ya? Hakan Mert Mert Vur lan! Oğlum o nasıl kurtarış ya? Adı okay. böyle yaptı. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Aç güzel orta. Vur Allah aşkına. Gol olsun. Gol olsun. Gol ve olma offside'lar. <laughs> ya yoksa O oh, değil offside. Offside değil. Değil arkada adam mı? Arkada adam var çizgide. Abi arkada adam var çizgide. Vücudu içinde adamın. Bu gol. Bak bak arkadakine bak. Bak bu birinci adam o ikinci adam. Offside yok. Aşkım vücudu içeride. Omzum omzum kafası içeride. Ya. ya Allah belanızı versin artık yeter be Ulan yeter bıktık ya Ya yeter yemin ediyorum bıktık Allah belanızı versin ya Ya değil mi şu gol? Şu gol değil mi? Arkadaşlar ilk yarı sona erdi. Fenerbahçe bir gol buldu ama bence bana göre offside yok. <laughs> i̇kinci yarıda görüşmek üzere <laughs> arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci yerden merhaba. İkinci yarıdayız. Bakalım neler olacak. Çok güzel lan. Direkt pas, direkt pas. Vur lan. Sen de değil oğlum, bizim kim vuracak lan? <gülüyor> <gülüyor> ne yapıyorsunuz? Kendi izle bu acaba. Ay, tutamasa var <laughs> Yusuf Paşa'dan inanılır gibi değil. Hem de tertemiz. Aman Allah'ım. Kaleci kıpırdayamıyor bile. Kalıyor kaleci. Sen vur mu dedin az önce? Ne? Hadi vur mu dedin sen az önce? Evet. Niye sarf edelim? Hayır da yani vurulacak bir anda. <laughs> <laughs> Aman Abi Mert Hakan altyazı. mı vuracak kaleye ya? Mert Hakan mı biliyor oğlum? <laughs> Neden ya özür dilerim. Ağamız, paşamız. Aa, ne oldu öyle? O atmayı biliyor diyor. Oğlum attı lan. Ana. <laughs> ne oldu bir sessizliğe ne oldu? Çelikçeğe, hareketlendim birden. Temiz attı. Ter, temiz çok güzel vurdu. Çok güzel vurdu. Vurdu yani. Top köşeye yapıştırdı. Hadi oğlum devam, aynı hızla devam lan. Vur lan! Oğlum nasıl vuruyor Şımaski ya? Görüştüm. Vur ya lan! Herde kaleye vursana güzelim ya. Ay, güzelim mi? ne <laughs> diyeyim? <laughs> güzelim. Kuşum. Kanar yan beni. Bana yemin ediyorum ben. <laughs> güzelim beni. <laughs> <iyi>. Genelde kızlara <laughs> söylüyor. <söyleyeyim>. Dur be. <laughs> Son 10 dakika ve 1 bir, bir. Çok güzel pas. <laughs> Aman Allah'ım. Ya. Ya! Bomboş kaleye. Atamadı. Çok coştu Atamanı. çıktı. Boştu. Abi niye düzgün vurmuyor şu topa niye ya? Çok güzel lan. Abi hadi, hadi artık! Hiç bekliyor ya. Atın, ne olur atın. Yıkayın atın ya. <gülüyor> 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 güzel orta, hadi. Çok güzel orta! <laughs> Oğlum bu nasıl alt lan? Ya ya. El var el, ya. el vardır ha. <laughs> Aç şimdi değiyor orada bak. Top yön değiştiriyor ama neresine değiyor onu bilmiyorum. Açıdan belli olmuyor. Arkadakine bak arkadakine bak. Bakıyor. Bak top yön değiştiriyor. Yavrum. Devam ediyor. Bak, aynı La devam oğlum devam Allah Allah, şu kadar da değsin penaltı anasını satayım ya. Anlıyorum da, bana göre değmiyor. Bak, Aha. Lütfen ya. Allah top yön değiştiriyor, Allah çarpsın top yön değiştiriyor ya. Bana göre değmiyor. bak yön değiştiriyor aşkım bak top buraya doğru falso alırken buraya dönüyor birden görmüyor musun ya Penaltı bak aşkım bak top yön değiştiriyor bak top sağa doğru giderken sola doğru dönüyor birden ya Evet be. Ya vallahi değiyor aşkım bak vallahi penaltı ya. Bak milimetrik değiyor ama değiyor. Var <laughs> biraz şey işte. Aman Allah'ım. Ben şunu alayım. Bir şey olmasın. Sen de çok yükselme. Çok çırpıma atma. Umarım atarsın Batu Şahin. İki oyuncu Maçın kaderi Gol olacak mı? Yoksa penaltı kaçacak mı? Olsun değil mi? <laughs> Hadi oğlum. İşaretin mı?

Kötü oynamadım. oynamadım. Şans değil sadece bu Ya susar mısın? Bak kanepede yatarım sus. <laughs> Bak bazen gerçek olur. Oh. Evet. Oh. yalan dolar seni sevgin bir asalar Sonuna kadar biz Fenerbahçeliyiz ular Sonuna kadar biz Fenerbahçeliyiz ular Arkadaşlar Fenerbahçe Kasımpaşa maçındaydık Maçın sonuna geldik Fenerbahçe 2-1 kazandı Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar Kendinize iyi bakın hoşçakalın